Tekrar hoş geldiniz. Finans Merkezi devam ediyor. Alper Nergiz, G C M Yatırım Genel Müdürü yayına katılacak. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Zeynep Hanım, iyi yayınlar diyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Şimdi e, tabii yayına girerken gelen haber akışıyla e, bir miktar e, küresel borsalarda da e, bizim tarafta da yukarı yönlü bir hareketi takip ettiğimiz bir gün oldu. Amerika kaynaklı Ukrayna tarafında pozitif seyreden bir e, görünümden bahsediliyor. Şimdi tabii küresel borsalara baktığımızda ağırlıkla Amerika tarafındaki e, hareketler dikkat çekici. Biraz orayı konuşarak başlayalım istiyorum. E, bu piyasalardaki e, satış dalgasının e, devamına ilişkin, daha doğrusu hani bitti mi bitmedi mi, bundan sonra sırada ne var tartışmasına ilişkin sizin ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Yani bu çok yüksek yerlere gelen değerlemeler üzerinden e, gelen bir satışı görmüştük. Ciddi aşağı gelen hisseler oldu. E, işte Oracle gibi mesela. E, şimdi bu iş e, bitti mi, bitmedi mi? Biz bunun neresindeyiz? Yıl sonuna kadar bir satış dalgası daha görür müyüz? Sizin beklentileriniz nasıl?
Evet, bir e, Kasım ayında özellikle e, Nvidia'nın başı çektiği ki bilançosu aslında beklentilerden üstüne gelmesine rağmen e, yine de çip şirketlerinde bir gerileme e, yaşandığını gözlemledik. E, fakat e, bu son iki gündür özellikle tekrardan e, hem S and P'de hem Nasdaq'ta yüzde bir buçuk, yüzde ikileri aşan e, yükselişler gözlemledik. Tabii yılbaşından bu yana baktığımız zaman S and P'nin yaklaşık yüzde on dört yükseldiğini gözlemliyoruz. Yine Nasdaq'ın yüzde on sekiz civarında yükseldiğini gözlemliyoruz. Tabii enflasyonun burada üç civarı olduğunu düşünürsek aslında yine de yatırımcılar yılbaşından bu yana bu hisselerde e, önemli değer kazanımları da oldu. Ee, yine e, Nvidia'nın yüzde otuzun üstünde bir primi var yılbaşından bu yana ki Nisan ayından sonra çok daha hızlı yükselişler olmuştu. Son bu gerilemeler bir miktar e, bu kar realizasyonları, bu satışları durdurdu. Tabii e, aslına bakarsanız hem e, bu tarife belirsizliklerinin azalmış olması, e, Çin'le e, A B D'nin tekrardan görüşmelere başlıyor olması, e, Orta Doğu'daki gerilimin azalmış olması ve e, en son yine F E D üyelerinin e, Aralık'taki on Aralık'taki faiz e, ile ilgili A B D faizle ilgili kararının e, faiz indirim yönünde e, analistlerin beklentilerinin yüzde yetmişlere çıkmış olması Hem borsalarda hem altında e, bir miktar tekrardan bir çıkış yönlü e, gösterge izledik. A B D borsalarını diğer küresel dünyanın en büyük ekonomisi Amerika Birleşik Devletleri şu anda. Dolayısıyla oradaki her hareket e, dünya çapındaki borsaları da pozitif veya negatif yönde etkiliyor. Genel bir e, toparlanma var ama e, tamamen duruldu diyemeyiz. Tabii ki fiyat kazanç oranları özellikle e, bu hisselerde, yedi hisse dediğimiz hisselerde e, çok yüksek seyrediyor. E, fakat geleceğe ilişkin yatırımcılar beklentilerini bu karlılıkların şirketlerin devam edeceğine inanıyorlar. E, bir takım bakıyorsunuz satın almalar oluyor yurt dışında. E, satın alan şirketler aynı şirketlerin çiplerini almaya devam ettiğini görüyoruz. Bu da karlılığı farklı şekilde devam etmesini sağlıyor. E, böyle bir e, döngü de var. E, ama e, genel anlamda bakarsak e, önümüzdeki dönemde tabii e, Perşembe, Cuma yurt dışı kapalı. E, artık Aralık ayına, yılın sonuna doğru giriyoruz. Dolayısıyla piyasalarda çok büyük hareketler olmasını beklemiyoruz ki bu sizin e, demin yayında da verdiğiniz A B D'nin yirmi sekiz maddelik e, Ukrayna-Rusya planı vardı. Bu taslak planının e, diplomatik olarak müzakere edilmeye başladığını görmüştük.
Hı hı.
Bu da piyasalara pozitif bir etki yaptı. E, anladığımız kadarıyla eğer bu haberler e, doğruluğunu kabul edersek e, bu diplomatik müzakerelerde bir yerlere gelindiğini e, gösteriyor. Bu da e, piyasalar açısından açıkçası pozitif gelişmeler diye değerlendiriyorum.
Fed cephesindeki bu beklenti savrulmasını nasıl takip ediyorsunuz?
Pardon, duyamadım Zeynep Hanım.
Fed cephesindeki bu beklenti e, farklılaşmasını, yani sert farklılaşmaları nasıl takip ediyorsunuz dedim. Daha düne kadar yüzde kırkın altına geldi indirim beklentisi diyorduk ki e, yetmiş beş seksen aralığına taşındı. Tabii ağırlıkla Fed guvernörlerinin açıklamalarıyla ama e, ne dersiniz?
Evet.
Yani e, bu iletişimi nasıl buluyorsunuz?
Yani tabii e, Sayın Başkan'ın e, bu konudaki açıklamalarını da piyasalar yakından takip ediyorlar. E, Fed üyelerinde de değişimler de oldu. E, açıkçası e, genel beklenti ki yüzde yetmişlere çıktı. Burada e, Türkiye'de biz e, bu durumu açıkçası siyasiler faizlerin çok yükselmesini her e, ülkede istemezler. E, Fed daha bağımsız, daha e, kendine özgü hareket ediyor. Dünyanın da takip ettiği bir piyasa. Fakat e, genel verilere baktığımız zaman birkaç ay biliyorsunuz hükümet kapalı da kaldı. Bu arada sağlıklı veri de alınmadı. Ama e, açıklamalara baktığımızda, son gelişmelere baktığımızda, dünyadaki genel görünüme baktığımızda e, Fed'in faiz indirme ihtimali e, gözüküyor. Daha yüksek gözüküyor en azından. Bu da şimdilik e, yıl sonunda her ne kadar piyasalarda bir rally beklentisi oluşturmasa da e, en azından bu seviyelerin çok fazla aşağı gelmeyeceğini, daha önümüzdeki dönemdeki bu faiz indirimleri de devam edecek. Hem Türkiye'de de e, biliyorsunuz belki içeriği de konuşacağız. Kasım ayında e, enflasyon beklentileri analistler de bizde de e, düşük e, veriler e, analistler tarafından bekleniyor.
Konuşacağız şimdi.
Dolayısıyla genel küreselde bir faiz e, indirimi e, söz konusu. E, bunun pozitif etkilerini e, göreceğiz diye iki bin yirmi altıda özellikle değerlendiriyorum.
Şimdi içeriye gelelim dediğiniz gibi Alper Bey. E, Borsa İstanbul cephesine baktığımızda hani geçen hafta yüzde üç kazanımla kapatmıştı. Hatta küresel piyasalardan pozitif ayrıştı notunu da düşmüştük yılın genelinin tersine. E, bu hafta biraz daha yatay seyirle başlayan bir Borsa İstanbul görünümü vardı. Bugün de yatay negatif seyrediyordu. Bankacılık tarafında bir farklılaşma vardı. Az önce <clears throat> telaffuz ettiğiniz haftaya gelecek e, enflasyon verisine ilişkin olumlu beklentiler, yani aşağı yönlü beklentilerin güncellenmesi üzerinden, beklentilerin aşağı yönlü revize edilmesi üzerinden e, bankacılık tarafında bir pozitif ayrışma vardı. Gün sonuna doğru tabii Ukrayna haber akışının etkisiyle de bir alımları takip ettik. Ben tabii ağırlıkla bu enflasyon beklentisi üzerinden, beklenti doğrultusunda gelen bir veriyi alırsak etkisini nasıl bekliyorsunuz diye sorayım. Daha genele yayılan bir Borsa İstanbul dinamiği görür müyüz yukarı yönlü?
Eğer e, Kasım ayında enflasyon e, beklentileri pozitif yönde şekillenirse bir buçukun altındaki e, rakamlar ki bazı analistler bir civarı e, bekliyorlar. E, dolayısıyla buradaki bir e, beklentilerdeki iyileşme e, piyasalara açıkçası pozitif etkiler ve e, piyasalara enflasyon beklentileri konusunda moral verecektir e, diye düşünüyorum. Çünkü e, birkaçtır ikinin altında enflasyon rakamları açıklanmıyor. Aslında Ekim ayı da e, fena gelmedi. Hatta Kasım iyi başladı. Endeks on bir binin üstünde kalmaya çalışsa da henüz on bir binin üzerinde pozitif bir görünümü koruyamadığını gö- gözlemliyoruz. E, tabii bu enflasyon beklentileri yüzde bir, bir buçuk civarına çekilince on bir Aralık'taki Merkez Bankası'ndan da faiz indirim beklentileri de yüz yüz elli baz puan, hatta iki yüz baz puanı civarında bekleyen, indirim bekleyen analistler var. Dolayısıyla Aralık ayında BIST'te daha pozitif bu piyasaları geleceğe ilişkin özellikle iki bin yirmi altı yılında bu faiz indirimlerinin devam etmesi yönünde bir pozitif bir beklentiyi satın almalarına sebep olabilir. Tabii burada şirketlerin dokuz aylık bilançoları geldi. İşte e, yıl sonu bilançoları faiz indirimleriyle beraber finansman giderlerine şirketlerin etkilemesini daha azaltması e, şirketlerin karlılığını olumlu etkileyecektir. Bankalar dediniz. Bankalarda enflasyon muhasebesine tabi değil. Dolayısıyla burada da Bilançolar beklenti ve beklentinin üstünde geliyor ve en ufak bir piyasanın yukarı doğru hamlesinde e, özellikle e, yerli ve yabancı yatırımcıların banka hisselerine e, derinliği de olması nedeniyle daha fazla ilgi e, gösterdiğini gözlemliyoruz. E, dolayısıyla e, belki bu dönem teknik olarak Aralık ayında on bir bin beş yüz seviyelerin üstüne eğer çıkarsak e, iki bin yirmi altı yılı başlangıcı için on iki bin üstlerini e, görebiliriz. E, Umuyorum ki yatırımcılar bu sene biraz e, üzdü borsamız. Çünkü yılbaşından bu yana yaklaşık yüzde on yükseldi. Her ne kadar hisse bazında belki endeks otuzda yüzde ellinin üstünde prim yapan hisseler olsa da bunlar çok sınırlı. Seçicilik bu dönemde önemli bir gösterge. Sektörel bazda işte bazı özellikle inşaat olsun, savunma sanayi olsun, yine bankacılık olsun bazı hisselerde primler gördük. Ama endeksin genelinde düşüşler vardı. Yeni yeni halka arzlar yapılmaya başlandı.
Bu e, endeks sektör farklılaşmasının devamını nasıl bekliyorsunuz?
Sektör farklılaşması, yani şimdilik bankacılık sektörü bu sene iyiydi ama eğer bu faizler ki umuyoruz ki enflasyon analistlerin beklediği gibi düşük gelmeye ve hem Kasım ayında hem Aralık ayında düşük gelirse o takdirde sanayi şirketleri de bundan pozitif yönde etkilenecektir. İşte bu Ukrayna-Rusya olayı özellikle turizm açısından, yine havacılık sektörü açısından önemli. Telekom şirketlerinin buradaki bilançolarının iyi geldiğini yine gözlemliyoruz. Holdinglerde aslında iyi bilançolar var. Esas faaliyetten karları çok güzel fakat enflasyon muhasebesi nedeniyle net kar rakamlarında henüz daha o istenen geçmiş yıllardaki karları göz, gözlemlemiyoruz. E, Sektör sektör değişmekle birlikte bence hisse bazlı da e, şirketlerin burada performansı e, öne çıkabiliyor. E, Bir de bu Kasım ayında biliyorsunuz dünyanın geneline yayılan bir indirim var Kasım'ın son haftası. Fakat Türkiye'de bu indirimlerin e, daha erken başlandığını gözlemledik. Özellikle hazır giyim sektöründe. Muhtemelen bu ayki enflasyonda bunun etkisini de gözükeceğiz diye düşünüyorum. Yani borsa tabii bu Aralık yılın son ayında kısa bir zaman kaldı.
Şimdi
Özellikle borsanın performansını etkileyen temel dinamikler enflasyon görünümü, yine küresel risk iştahındaki dalgalanma, biraz da tabii siyasi gelişmeler de borsa üzerinde son dönemde özellikle etkili. Siyasilerden gelen tansiyondaki artış, azalış veya et, bir takım açıklamalar, bir takım mahkeme kararları da zaman zaman borsada negatif veya pozitif yönde dalgalanmalara neden olabiliyor. E, yatırımcılar e, önümüzdeki dönem umuyoruz ki iki bin yirmi altıya artık e, kısa bir süre kaldı. Daha iyi bir e, yıl geçirmesini, faiz indirimlerinin hem dünyada, küreselde hem de Türkiye'de inmeye devam etmesiyle beraber e, karlılıklara bunun yansımasıyla fiyat kazanç oranlarımız, piyasa defter değerlerimiz e, daha bir miktar borsada özellikle düşüş olacaktır. Yatırımcılarımızın biraz da sepet yaptığını düşünüyoruz. Siz başta e, dünya borsalarını sordunuz. Artık e, platformlar, dijitalleşme çok fazla genişledi. E, yatırımcılarımız bu platformdan hem Türkiye'deki hisse senetlerine hem dünyadaki diğer hisse senetlerine çok rahat yatırım yapabiliyorlar. İşte altın yatırımda da e, bulunabiliyorlar. Bu sene biliyorsunuz özellikle altında, e, gram altında çok ciddi primler oldu. Şu ana kadar baktığımda bugün itibariyle yüzde seksen dokuz bir prim var. Ons altın dünyada genelde yüzde beş on yükselir e, yıllık ortalama. Bu sene ons altın yüzde elli yedi yükselmiş. E, bunun tabii dünyadaki Merkez Bankası'nın alımları gibi küresel riskteki artışlar, tarife belirsizliği gibi bir sürü e, sebepleri var bunların yükselmesinin. Ama e, genel anlamda baktığımız zaman burada da daha sınırlı e, hareketler gözlemliyoruz. Ee, yine Merkez Bankası'nın döviz rezervlerine baktığımızda e, güçlü olduğunu gözlemliyoruz. Dolarda dolayısıyla çok ciddi bir hareket gözlenmiyor. Bu da borsa açısından belki önümüzdeki dönemde faizler düşerse e, bu da önemli olacaktır. Ama yatırımcıların hala e, mevcut faiz ortamının e, cazip sürmesi, otuz sekiz buçuklarda şu anda biliyorsunuz politika faizi. Dolayısıyla e, önümüzdeki ay inse de e, bu e, ne zaman olacaktır? Belki otuzlu otuz beş rakamının altından sonra e, biraz daha e, diğer enstrümanlara doğru, özellikle iki bin yirmi altının e, ilk çeyreğinden ikinci çeyreğe doğru ki e, bilançolarımızda bunun yansımalarını görürsek e, yatırımcıların yüzü biraz daha gülebilir diye e, düşünüyorum. Bu arada yatırımcı sayımız da altı nokta iki civarındaydı. Tekrar altı buçuk civarına çıktığını gözlemledik. altı buçuk milyon civarında yatırımcımız var. E, fonlardaki yatırımcı sayısı da yine büyüyor. beş nokta altı milyon civarında. E, yatırımcı sayısının önümüzdeki dönemde halka arzlarla beraber e, artışının devam etmesini bekliyoruz.
Evet.
Bu sene şu ana kadar on altı tane halka arz yapıldı. Yaklaşık kırk milyar T L bir halka arz geliri oluşturdu piyasa.
Evet.
E, muhtemelen eğer endeks on bir bin beş yüz ki geçen seneki seviyesini geçen sene Temmuz'da görmüştü. on bin beş yüz seviyesini aşarsa, on iki bin seviyelerini aşarsa halka arzlarda da bir miktar e, sayılarında artış gözlenebilir diye düşünüyorum. Bunu da tabii dengelemek gerekiyor.
Peki.
E, arz talep e, çerçevesinde. E, onu da e, kurul gerekli incelemeleri yapıp e, burada bakıyoruz. Zaman zaman e, bunlara e, izin verilip burada da yeni şirketler halka açılıyor.
G C M Yatırım Genel Müdürü Alper Nergiz konuğumuzda. Alper Bey çok teşekkürler, sağ olun. Katıldığınız, vakit ayırdığınız için. Bir araya gidelim. Aranın ardından Finans Merkezi devam edecek.